Evet dostlar, Kotor'a geldim. Bu gezimde beni heyecanlandıran yerlerden biriydi burası.
Kotor Old Town. Barındırdığı mimari eserler açısından çok önemli olan bu şehir, 1979 yılından bu yana UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Old Town'un kurucuları Romalılar. Milattan önce 168 yılında kurdukları bu şehre o yıllarda Arcuvium adını vermişler. Şehrin içinde gezerken zamanın içinde kaybolmuş gibi hissediyorum. Yapılar ne kadar da güzel korunmuş diye düşünüp duruyorum kendi kendime. Kotor Old Town'un içinde gördüğünüz üzere kafeler, restoranlar, otel ve hosteller de mevcut. Yani Kotor'a kadar gelmişken ben de bu tarihi kentin içinde kalayım diye düşünürseniz aradığınızı kolaylıkla bulacaksınız, merak etmeyin. Yolların bile taş olduğu sokaklar ister istemez havanızı bir değiştiriyor. Sokaklarında yürümekten çok keyif aldığım Kotor Old Town'da hangi köşeye bakarsam bakayım bir fotoğraf karesi çıkartabilmem mümkün gibi. Kotor heyecanıma karşılık verdi dostlar. Burada hem deniz tatili yapabilir hem de tarihi dokuyu çokça gözlemleyebilirsiniz. Ben bu şehri çok sevdim.
Burasını güzel yapan şey doğası hakikaten. Keyifli bir yer Kotor. Yani buralara yolunuz düşerse eğer mutlaka gelip görün.